Selamlar, merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber Helldivers oynayacağız. Bizim normal bir hayatımız vardı. Böcekler geldi, bizim belamızı etti. Biz de bunun hırsından yanıp tutuştuk.
Evet.
Demokrasi istediğimizi her yere belli ettik. Detaylarını Bilge Falcon'dan öğreneceğiz. Wow bro. Vay vay, what's poppin'?
İnşallah gemisine geri gitmez.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Vay vay vay.
Gel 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 buraya.
Gel gel. Oh.
Benim canım ciğerim nasılsın ya?
Vay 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 kardeş.
Nasıl oldu? Ay vay vay oy.
Oğlum bak elleme.
Gelin bakalım.
Burası Falcon'un uzay gemisi.
Şimdi aynen.
Ben bir ziyarete geldim kendisini.
Hoş geldiniz. Çay, kahve. Şu anda bu gezegen haritamız, galaktik savaş tablosu bu arkadaş. Sol taraf robotlar, sağ taraflarda yaratıklarla kapışıyoruz. Şu an bu 4 gezegenin 3'ünü yok ettik.
Bu arada yaratıklar bize doğru gelmeye başlamış, onu gördün mü?
Nereden?
Bak 3.
Oo.
sektör açılmış.
Dünyamıza geliyorlar.
Defend falan var orada.
Burayı tamamen kapıyoruz işte. Şu an bu görevi yaparsak.
Hayır, bunun ilerisi açılmıştı bugün. Saldırıyorlardı.
Burası mı?
Hayır, bir altı bize doğru olan.
Bir altı. Helmir. Burada da var evet.
Olaylar karışık.
Değil
Dünyamıza
Burası açık şu anda.
değil.
yaklaşıyorlar.
Bak, Fenrir'in bir altı.
Bu.
Heh, Orion sektörü. Burayı defendlediler bugün.
Evet, burayı bitirdik. Burayı bitirdik evet. Şimdi burası kalıcı olarak artık yok olacak.
Vay olaylar.
Sağda gördüğün gibi ana görevimiz.
Olsun lan. Gönder lan bizi Falcon. Oo kanka tüpe girdi kanka, ben girmem.
Bekle bekle. Hop bak çıktım.
Oy, hazır mısın?
<laughs> Giriyorum çıkıyorum.
Say.
3, 2, 1. Oo.
Üf.
Ohoho. Let's go.
Gir baba, gir olaylara gir.
Olaylara giriş. Şimdi gideceğimiz yeri seçeceğiz.
Extraction'dan başlayalım.
Burası çıkış alanı. Biz oraya sonradan gideceğiz.
Hı hı.
Buradan başlayalım.
Aa evet, buradan başlamamız lazım.
Burası yarılmış harita.
Tamam buradan.
Yarık. Biraz.
Hı.
Gelmen lazım. Falcon buraya.
Ben mi? Geliyorum.
Koş koş koş.
Geldim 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 geldim.
Koşuyorum.
Nerede, var mı? Yanıyorum yanıyorum lan.
Evet. Bir delik açıldı şu anda.
Ha.
Ah! Ne oluyor lan?
Katliam. Katliam.
Benim arkamda da varlar. Nereye, ne yapmamız lazım?
Ben sana geliyorum şu an.
Burada şey var, Stalker yuvası.
Tamam.
Önüm.
Vuralım. Ben charger'ı koyuyorum.
Doldurayım mı seni?
Doldur beni.
Öldüm kanka ben.
Eyvallah. Kaç. Öldün mü?
Kanka demokrasi ararken öldüm muhtemelen ya.
Çağırıyorum seni. Demokrasiyi yanlış yerde aradım bak.
Yanlış yerde aradık. Aman aman. Kafana kafana atıyorum.
Yardım.
Ah!
Ama çok ayrıyız şu an. Ben göremiyorum seni.
Kaç abi kaç.
Efe.
Ben bir süre tutarım burada bunları.
Büyük bir şey geliyor Falcon. Çok büyük bir şey geliyor.
Evet, ona sıkmam lazım. Korursanız sıkacağım şimdi.
Sık sık.
Hazır mısın?
Ben sık eğiliyorum.
Çok yakınız, kaç.
Kaç. Dur.
Aa! Biz niye bu kadar sıkıştık?
Ne oluyor?
Aldım.
Nasıl aldın ya?
Tek mermi. Gel doldur beni, doldur beni.
Geldim geldim.
Bir de mermileri toplaman lazım senin bol bol. Haberin olsun. Al.
Tamam.
Sok.
Demokrasi.
Eyvallah.
Kanka bu stalkerlar beni paramparça ediyor.
Kanka kafeye yanına gelmeye çalışıyoruz. Order'cığım B2'ye doğru koş.
Bekle. Oğlum havalı atlayış yapacaktım.
Hazır mısın? Ay olmuyor bu. Olmuyor. Görüyor mu? Görmüyor. Yer yer iyi. Siktir et. Takılmış bu.
Ölüyorum. Steam'im yok. Hiçbir şeyim yok.
Ah!
Ölüyorum.
Koştuk koştuk koştuk.
Kaldıracağız seni artık.
Oğlum götüne vurmam. Ha tamam.
Ben kaldırıyorum.
Stalker'lar geliyor. Atıyor beni şu an, öldürüyor, ölecek.
Tamam.
Bunlar benim. Ben alıyorum benimkileri.
Yardım lazım bana.
Hepimize. Cehennemin içindeyiz arkadaşlar.
Kanka harbiden.
Mayına bastım.
Burası full stalker yuvası bu arada ya.
Evet abi, o stalker'lardan kurtulamıyoruz. Kapı birleşmemiz lazım.
Ah ah. <chuckles>
Geliyorum geliyorum.
Ben füzemi kaybettim.
Map'te gözüküyor mu?
Evet. Bulacağım.
Oo.
Öldüm yine.
Falcon seni buraya çağırıyorum. Al buradan eşyalarını.
Birader bu nasıl bir yer ya?
Abi. Yanlış bir yere atladım.
Nerede doğduk bu ne ya? Hep senin suçun. Bunlar bitecek mi yoksa bir yere gitmemiz mi lazım bizim?
Yumurtaları kıracağız, sağda yazıyor ya.
He.
Oo birader birader.
Beni havaya uçurdu.
Bombam bitti.
Bana girer misin? Bilmiyorum. Ya öldüm.
Bombası olan varsa atabilir mi şu an?
Kahve kimsenin kapatacak şeyi kalmadı kanka.
Çağırdım da birini.
Götten sikilmiş haldeyiz.
Bekle ben yumurtaları kır desene bana ya. O
Yumurtaları kır.
Anda.
<chuckles>
zaman gittim her şuradan şu yumurtayı kırdım. Şu sarı ışıkta.
Onlar değil, onlar değil, onlar değil.
Hadi.
Gel gel.
Ulan benim oyun bilgisizliği.
Şu şeyler, içeridekiler.
Öldüm yine.
Ben kaldım.
Dur Falcon ben çağırıyorum.
Ben
Geç.
Charger geldi. Player geldi. Ananı.
Yemek saatim yani.
hiçbir şey de mermim yokmuş bir saniye.
Nerede ne kadar var böcek gözükmüyor ki abim. Oo sürünün oraya bomba atmışım galiba. Güzel güzel.
Güzel.
Aa.
Evet. Kaçalım.
Gidelim, ben buradan aldım sample'ları.
Ben supli çağırdım buraya alacak varsa.
Stalker yeri orada.
Sağına baksana Falcon.
Ha, sağ. Yok ya. Hiç almayayım ya ben.
Mermi var mı? Ha, yok gerek yokmuş zaten.
Ay.
Topla abi topla. Boşa gidecek.
Falcon.
Oo.
Ben sizi mi öldürdüm?
Saniye.
Falcon'a yazar.
Çok özür dilerim, hemen çağırıyorum.
Çağırdım çağırdım. Sıkıntı yok.
Beni oraya çağırmasaydın bari.
Bir şey olmaz abi. Bombalıyorum orayı şu an. Değiştirebiliyorsun biraz ya.
Çok uzağa çağırdınız.
Ne oldu? Ben niye slow yedim?
Arkadaşlar savaşmayın. Dümdüz Falcon'a, dümdüz Falcon'a savaşmayın.
Sadece koşmanız lazım.
Koşuyorum koşuyorum.
Bırakın beni küçük boklar.
Titan abi bana sıkma bana sıkma abi.
Sinirlendim biraz pardon.
Beni yerden yere vuruyor. Orospu çocuğu Charger. Annenle dans edeyim senin. Bırak beni, bırak.
Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum.
Yolladım seni o tarafa. Ay.
Kafe burası var ya. 56 kaç?
Evet ve mermim yok. Steam'im de bitecek.
Ben koşuyorum sadece.
Exosuit'i çağırsam mı ya?
Çağır istersen.
Tamam, arkanda olanları alıyorum ben, devam et.
Ben de geldim, yanınızdayım.
Steam'im de kalmadı. Ben çağırıyorum ya.
Arkanızdayım, koşmaya devam edin, korkmayın.
Çağırma hakkımız kalmadı bu arada.
Arkada şey delik açıldı.
Üh.
Bakmayın arkaya. Gidelim. Roket attım.
Arkadaşlar canavarlarla savaşmadan pıt pıt hemen görevleri yapmamız lazım.
Aynen, atın her şeyinizi.
Oy ne güzelmiş bu.
Yumurtaya koşalım.
Anladın.
Sadece bir hakkımız kaldı. Kimse ölmemeli. Bak şu andan itibaren kimse ölmemeli.
Okey.
Beni çıkarmanız lazım buradan.
Ne oldu?
Sen neredesin?
Ah.
Oh.
Yanımda yanımda.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Sallanıyor yer.
Ha.
Büyük bir şey mi geliyor yoksa?
Yer sallanıyor. Bayağı bir yani. Ne tarafa çevireceğim söyle.
Aa, yukarı... Lan bu ne? Bunu yayından bakman
Ne?
Tam tersine.
lazım kanka.
Tam tersine, tam tersine.
Tamam.
Yedek silah olan var mı? Benim mermilerim bitti şu an.
Ha tamam oldu.
Tam bu kadar.
Bu kadarmış.
W'ye bas.
Ananı sikerim böcek gibi şimdi ha.
Tamam, harita açıldı.
Amına kodumun oldu.
Evet, yumurtaya koşalım.
Koşuyorum.
Var mı bir şey yapıp çağırabildiğimiz bir şey?
Mermi mermi.
Verme.
Evet.
Ne oluyor bana ya? Az önce önüm bomboştu. Roket attım Falcon ve ben patladım.
Allah Allah. Herhalde bir glitchlenip bir yere çarptı herhalde.
Yani şey olabilir. Bug'a girmiş bir collision olabilir, bilmiyorum. Ama önüm bomboştu yani.
Evet, belki de.
Ona eminim.
Mermi geliyor bu arada.
Bir tane alayım ben.
Tamam.
Oh.
Ben birinin hakkını alıyorum çünkü spear'ım var. Bunun için sırt çantası lazım. Mermi sırt çantası.
Nerede çantan?
Çanta çağıracağım yakında, onu alırsın.
Ya öldüm ya ben, gitti o. Şehit düştü o, bakmadım.
Ah. Hatta roketi de alabilirsin.
Yok yok, çantayı alayım ben ya.
Birbirimize.
Flame Tower'ı ben hiç beğenmedim ya.
Mantar mı var yoksa haritanın sisi mi bu?
Jump pack ister misin? Order.
Ben bir lazer çağırayım mı bu yumurtalar için?
Yok.
Olur.
Ben ikisini de aldım.
Ama al al.
Sadece büyük şeylere mi odaklanıyor bu?
Aynen büyük. Büyük şeylere kilitleniyor. Tak diye indiriyoruz.
Oraya bir orbital atabilirim bu arada Falcon.
Tutar mı içeri?
Attım. Ay direkt ortaya attım en büyüğünden.
Tamam. Tutar.
Hepsini patlatır herhalde.
120 bize bile vurabilir hatta.
Biraz uzaklaşalım.
Bakalım.
Yok, alanı dar, alanı dar 120'nin.
Heh, tamam.
Var mı?
Güzel.
Tamam. 14 yumurta. Devam edebiliriz.
Neredesin?
Doldurmaya devam edelim.
Bana niye sıktın o?
O elim tuttum ya tetiği.
Low.
Çok güzel yerde çıktı breach. Sıkışıyorlar direkt doğduklarında.
9 tane kaldı.
Ben biraz etrafı gezeceğim mermi bulabilmek için.
Oh, kapat delikleri. Bu arada acıma ya, bas yakıtı. En iyi böcek ölü böcektir order'ım.
Oh.
İyi dedin.
Aynen öyle.
Ananı sikeyim, yanmaktayım.
Ya şu lazer beni...
Kendi evet.
<laughs>
Evet.
Kendini yaktın.
Flame Tower'ı bir daha kullanmamaktayım.
Bir süre hiçbirinizi kaldırmayacağız.
Mantıklı.
Ders olsun bize.
<laughs> Bir de ders oldu. Tokat gibi bir cevap.
Şöyle bir şey yaparım oraya.
Çağırdım.
Keyfime bakarım. Hop.
Ben de yapacağım bir saniye.
Matador. Ananı ayağım kırıldı.
İmparator işte. Aha geldim sonunda, nasıl oldu? Nasıl oldu peki? Ey.
Geldin geldin vaktin.
Geldiğin gibi ölebilirsin abi.
Geldi.
Vaktim gel.
Şu öndekine dikkat et.
Lan.
Kanka impact gördüğüm en boktan bomba. Ben bunu değiştireceğim.
Ah aldım.
Aaaa!
Yamuk gidiyor ya.
Burada yuva var.
Tamam yeter lan, şımarma.
Kapatabilecek var mı bombası olan?
Bomba var mı abi?
Oğlum istemiyorum hayatımda sizi ya.
Aa, osuruk gurmesi mortar sen mi kullanıyorsun?
Ayağım kırıldı.
Yok, ben kullanmıyorum.
Ben seni 120 hemen ben onu öldüm. Haberiniz olsun.
Oğlum.
Evet. Yarrağı yedik.
Kanka şu amına kodum fırlatıcısını alın bak benden.
Kanka onunla kaçacağım Matador alt.
Kaç.
Salvador.
Sarısına vur.
Dümdüz kaç. Bana doğru kaç.
Aynen kafeye koş. Kafeye indirebilir onları.
Az yumurta kalmış aslında.
Bana geliyor zaten anasını.
Bir dakika dayanmanız lazım.
Ay ikimiz kaldık.
Bir dakika dayanmanız lazım. Ölmeyin.
Bir dayanmak mı dedi? Aaaa!
Başarabilirsiniz.
Liberty.
İstemiyorum ya. Çık hayatımdan birader. Ulan!
Abi sana da gelecek o.
Dur bekle.
Kaç.
Bekle oğlum, biliyoruz ya şu oyunu.
Şey yapmadı, takmadı.
Amına kodumun yaratıkları sizi. Amına. Nasıl ama kanka yerim? Aa! Oğlum oğlum!
Oo. <laughs>
Kanka beni burada kavurma yaptılar.
Büyük geliyor sana. Bana geliyor.
Yok. Teksin abi.
AF. Çağır birini. Çağır, çağır beni, kafasına at, kafasına vuracağım onun.
Bekle.
Aynen, atla atla atla.
Helal lan. Ada!
Geliyor muyum?
Falcon gelsin.
Geliyorum.
Ha.
Kafasına, pantolonuna. Ulan.
Ananı.
Ta kaç yarra yedi.
Geldiği gibi ölse şimdi.
İşe yaramadı.
Aha göbek deliğin. Kanka ne kadar isabetli atıyorsun.
Değil mi?
Süper penis full gücü.
O.
Tek mi kaldım?
Abi direkt yumurtalığa geç istiyorsan.
Evet kanka.
Aha kafe boykot.
Ne?
Anne.
Ölmedi.
Oh.
İçinden geçti.
Hile.
Çarptı çarptı bende.
Hile hile. Bende de içinden geçti.
Ben de içinden geçti.
Ama ölmedi.
Şurada mermi var.
Fucking hell man.
Helldivers full güç, full penis.
Hayır.
Au.
Bitti. Steam'im bitti.
Son şarjör.
Haydi bakalım.
Evet.
Ve dört bir yanı.
Vay be. Ulan görev başarısız.
Evet. Gemilerimiz patladı şu anda.
Görev başarısız. Asker eve geri dönüyorum.
Evet. Cehennem böyle bir yer işte dostum.
Ah be.
Götten siktiler.
Bir tur daha.
Yok teşekkür ederim, ben almayayım.
<laughs> Ben böceğe doydum diyorsun.
Günlük Helldivers dozumu almış bulunmaktayım.
<laughs>
Çok zordu kanka. Order 1 saat Helldivers, 50 dakika ölüm, 10
Zor değildi. Çok oyalandık.
Kanka bu.
dakika oynayış. <laughs>